Şimdi burada çok yakınımda bir market var. Burası Maltepe'nin yüksek bir yeri. Bayağı kar yağıyor. Ekmek yok ya. Hayrettir. Her taraf kar kaplı. Gideceğim de bir şeyler alacağım. Bir şey kalmadı evde. Bakalım nasıl gideceğim. Düşmemek için çaba sarf ediyorum. Halk şikayet ediyor. Belediyeler ne yapsın? Bu kadar kar ben çocukluğumdan beri hiç görmedim ki. O zaman da nüfus, nüfus zaten bu kadar kalabalık değildi. Şuraya bak. <laughs> Bir de bir kedi karda yürümeye çalışıyor. Belli ki buraya hiç araba girmiyor. <laughs> Arabalar kızaklama yapa yapa yürüyorlar. Gidiyorlar. Yurt içi kargo da yolda kalmış. Reklama girdi mi acaba? Millet yürüyerek gidiyor.
Böyle bir terbiyesizlik hiç hiçbir yerim yoktur ya.
Otobüste kalmış. Yani
Ya bildirim, bildirmenize gerek yok ki. Siz zaten buraya bir ekip koymanız gerekiyor. yedi yirmi dört burada durması lazım ya. Böyle bir şey mi var ya? Hangi çağda yaşıyoruz biz artık ya? Ya ben bana niye numarası veriyorsun? Ben ne, ben ne diyeceğim? Sana sözümü hangisini söyleyeceğim? Altınız kuru, keyfiniz yerinizde oturduğunuz yerden belediyelik yapıyorsunuz. İnsanlar yolda perişan perişan bak. Ben hayatta sözüme elime kadar yürümek zorundayım şu an. Ana cadde çalışmıyor ya. Ara sokaktan bahsediyorum ya.
birisi de belediyeye şikayette bulundu.
Otobüs işlemiyor ya. Böyle bir belediyelik olur mu ya?
Ya senin yetkinin kimse, amirin kimse, ha ver bana, ben onu söyleyeyim. Sen zaten çalışan kapı söyle, sana bir şey demiyorum. Yanlış algılama. Ara, baktan benim müdürünü aç, ben ya müdürle konuşayım ben senin. Böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Ana caddede araba yürümüyor ya insan. Çocuklarla yürüyor, yürüyoruz şu an. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Fena bozulmuş. Haklı. Trafik tam olarak durmuş durumda. Yollar hakikaten çok kötü. Ben de zorlukla yürüyorum. Kayıyorum. Ayakkabılarım arabaların kışlık lastikleri gibi. Kaymayan bir ayakkabı ama bot ama otobüs kalmış garibim yolda. Bunun altındaki araba ne marka belli değil. Bu kadar yoğun kar senelerdir ben görmedim. Tamam, trafik durdu. Oo, kışlık lastiğin üstüne zincir takmışlar. Zor iniyorlar. Bir de bunun çıkması var. Zaten çıkan yok ki. Herkes yürüyor. Yürümek çok zor. Yürümekte zorluk çekiyorum. Herkes çekiyor zaten. Ve geldik. Buradan ekmek alacağız. Gerçekten çocukluğumdan beri bu kadar büyük kış görmedim.